Yeni Nesil Mutfak'tan merhaba. Bugün pilav yapacağım ama ne bulgur kullanacağım, ne pirinç kullanacağım, ne de tereyağı kullanacağım. Peki neyle yapacağım bu pilavı? İşte bununla, karnabaharla. İtiraf edeyim, karnabahar pilavı tarifiyle ilk karşılaştığımda biraz sorguladım. Ya nasıl olacak bu iş dedim ama gayet de güzel oluyor. Bir kere karnabahar kullandığımız için daha hafif oluyor. Daha bol lif tüketmiş oluyoruz ve daha az kalori alıyoruz. Böyle yediğimizde de üzerimize bir ağırlık çökmüyor. Ve şunu da söyleyeyim, böyle sebze yemekleriyle arası çok iyi olmayan çocukların da beğeneceği bir tarif. Karnabahar pilavını farklı malzemelerle yapmak mümkün. Ben size favori tarifimi vereceğim. Böyle güzel, bol salçalı bir bulgur pilavı kıvamında olacak. Her zaman olduğu gibi malzeme listesini aşağıda açıklama alanında bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Karnabaharı yıkadıktan sonra mutfak robotuna sığan parçaları elde edecek şekilde kesiyorum. Sapın çok kalın olduğu kısımları ayırıyorum. Karnabaharları mutfak robotuna atıyorum. Tamamı tek seferde sığmayacağı için iki seferde çekeceğim. Amacım pirinç büyüklüğünde parçalar elde etmek. Mutfak robotu bunu kolayca yapacağı için düşük ayarda kullanıyorum ve karnabaharları fazla ufalamamaya dikkat ediyorum. İşte elde etmek istediğimiz sonuç bu. Şimdi de kırmızı biber, sarımsak ve soğanları hazırlayacağım. İki kırmızı biberi önce şerit şerit, ardından da küçük kare parçalar halinde kesiyorum. dört diş sarımsağı ince ince doğruyorum. Son olarak da bir orta boy soğanı doğruyorum. Yaklaşık üç çay kaşığı zeytinyağını hafifçe kızdırdığım tavaya kırmızı biber ve soğanı ekleyip iki üç dakika soteliyorum. Ardından da sarımsakları ilave edip bir dakika birlikte pişiriyorum. Karnabaharın tamamını alabilmesi için en büyük tavanızı kullanmanızı öneririm. Karnabaharı tavaya döküyorum.
Kolay karışması için çok az sulandırdığım bir tatlı kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Bir büyük tutam da tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri iki üç dakika kadar yüksek ateşte ara ara karıştırarak pişiriyorum. iki çorba kaşığı soya sosu ilave ediyorum. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı pul biber, çeyrek tatlı kaşığı kimyon, kekik ve sumak ekliyorum. Ve tabii ki göz kararı karabiber. Birkaç dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Altını kapatmadan hemen önce daha dengeli ve fresh bir tat için bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ediyorum. İşte hepsi bu kadar. Karnabahar pilavını tabağa alıyorum. Yanına da vegan yoğurt ekliyorum. Tercihinize göre standart yoğurt da kullanabilirsiniz tabii ki. Son olarak da üzerine ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Sıra geldi en keyifli kısma. Bakalım tadı nasıl olmuş. Tane tane. Başta da dediğim gibi hem çok lezzetli hem de çok hafif. Tek başına yiyebilirsiniz böyle hafif bir öğle yemeği olarak. Veya diyelim ki güzel bir fasulye yaptınız ya da güzel bir sebze köfte, onun yanına eşlikçi olarak da servis edebilirsiniz. Karnabahar çok yönlü bir sebze gerçekten. Farklı farklı şekillerde kullanabiliyoruz. Dilerseniz hemen buradaki linke tıklayıp karnabahar şinitsel tarifime de göz atabilirsiniz. Tarif hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin ve Yeni Nesil Mutfağa abone olun. Bitki bazlı ve iyilik dolu tarifleri birlikte daha fazla kişiyle buluşturalım. Ne diyoruz? Değişim mutfaktan başlar.